AK Parti mi, İyi Parti mi? Isparta'da hem siyasiler hem de kamuoyu günlerdir bu konuyu tartışıyor. AK Parti Isparta'da iki milletvekili çıkardığını savunurken, İyi Parti cephesi ise Aylin Cesur'un milletvekili olduğunu iddia ediyor. Milletvekili tartışmalarının odağındaki isim olan Aylin Cesur, kameralar karşısına geçti, yirmi sekizinci dönem milletvekili seçim sonuçlarına ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Sonuca göre Isparta'da İyi Parti'nin milletvekili çıkardığını belirten Aylin Cesur, AK Parti cephesinin halkın iradesine karşı gelerek özellikle yurt dışı sayımında usulsüzlük yaptığını iddia etti.
Milli iradenin sandığa yansıması ve o milli iradenin yansıyan, sandığa yansıyanına saygı duymak gerekiyor. Sandığa yansımış olan milli iradeye ket vurmaya çalışmak Türkiye'de bugün maalesef ilk kez karşılaşılan bir durum değil. Çünkü biz alışılagelmiş üzere bir AK Parti klasiği olan sandıklara ve kazanılan seçimin bir takım şaibelerle ve bir takım bizim bilmediğimiz ama artık öğrendiğimiz yıllardır her seferinde değişik karşılaştığımız usullerle sandıklara, sandık sonucuna sahip çıkmak gerekiyor. Burada sahip çıkılacak olan İYİ Parti milletvekilinin çıkması, hangi partinin milletvekilinin çıkması değildir. Isparta halkının eğer bir şaibe varsa o şaibenin sonunda bir hakka müdahale edilirse orada çalınan, çalınan Isparta halkının oylarıdır, gasptır. Isparta halkının oylarının gasp edilmesine biz İYİ Parti olarak izin vermeyeceğiz. İki gündür birdenbire dondurulan bir seçim süreciyle karşı karşıyayız. yüzde doksan yedisi sayılan yurt dışı oyları bir anda donduruldu ve yurt dışı oyları sayım yeri tatile çıkarıldı. Ertesi gün saat onda gelin diyerek ve on ikide başlatılarak
Aylin Cesur sonuçlara itiraz etmek için ilçe seçim kuruluna başvurmak istediklerini ancak kurul başkanlarının yerinde olmadığını ileri sürdü.
oyların yüzde doksan yedisi sayıldı. yüzde doksan yedi on üçü ve devletin yayın organı Anadolu Ajansı'ndan paylaşıldı. Bu paylaşılan oranlara göre AK Parti'nin oradaki yansıyan oranları yüzde kırk dörtlerdeyken birdenbire siz şey durduruldu. Yurt dışı oyların sayımı durduruldu, donduruldu. Genel merkezimizin temsilcilerinin takip ettiği Ankara'daki bu sayımların yapıldığı yerde bir anda dondurularak bugün gidin ara veriyoruz dediler. Ve dün sabah onda tekrar çağırdılar sayılmak üzere. Bu süreç içerisinde bir şey daha oldu. Bu dondurulma süreci içerisinde bizim önde olduğumuzu verilerle ispat edildiği süreçte bir şey daha oldu.
Bir yandan biz bu seçimi kazanacağız diyen iktidar partisi bir yandan Isparta'da da seçimleri dondurmaya karar vermiş olacak ki ne olduysa bazı ilçelerimizde İlçe Seçim Kurulu'nun başkanı olan hakimler dün itirazların son saati olan on beşten bugüne kadar ve dün aslında sabahtan beri birdenbire kuruma uğramadılar ve mazeretlerini de kamuoyuyla ve kimseyle paylaşmadılar.
Yurt dışı oylarının sayımına da değinen Aylin Cesur, AK Parti her zamanki gibi kaybettikleri seçimi manipülasyonla kazanmaya çalışıyor. Buna izin vermeyeceğiz dedi.
yüzde iki nokta yedilik oranda birdenbire iktidar partisinin yüzde kırk dört olan yurt dışından aldıkları oy yüzde elli altılara veya biraz daha yüksek rakamlara, bizim yüzde üç elli sekiz olan oylarımız bu kalan yüzde iki seksen yedide yüzde bir altmış ikilere indirilmiş bir şekilde yansıdı. Henüz resmi olarak bildirilmemekle beraber Yüksek Seçim Kurulu'ndan tutanaklar, birleştirilmiş tutanaklar çıkmamasına rağmen aldığımız gayri resmi bilgiler bunlar. Ne oldu da dondurulan bu süreçte birdenbire yurt dışı oylarda İYİ Parti'nin e, önde gittiği seçimi kaybettirecek bir e, sonuç çıkarmak üzere bir sonuç alındı. Buna rağmen hala kaybetmiyoruz. Bunu da açıklayayım. Çünkü yurt dışı oylarının, bakın şimdi Anadolu Ajansı iki gün boyunca bu paylaşmadığı süreç içerisinde bir şey daha yaptı iktidar partisi. Madem açıklıyorsunuz ki biz kazanıyoruz bu seçimi, Isparta sokaklarında bir manipülasyon yaratmak üzere konvoylar düzenliyorsunuz. Isparta televizyonlarını ve yerel basını bir şekilde meşgul ederek e, ve kamuoyunu yanlış yönlendirerek biz bu seçimi aldık, bitti bu iş falan diyorsunuz. Şimdi bunu neye dayanarak söylüyorsunuz? Eğer elinizdeki ıslak imzalı tutanaklara dayanarak söylüyordu iseniz ve açıklamayı parantez yurt dışı oylarla biz bunu kazanacağız diyorsunuz. Demek ki ıslak imzalarınız yetmemiş. Peki buna dair söylüyorsanız neden itiraz ediyorsunuz? İktidar Partisi Isparta'da tüm sandıklara itiraz etmiştir. Tüm sandıkların yeniden sayılması itiraz etmiştir. Seçimi kazanan bir parti tüm sandıklara itiraz eder mi değerli arkadaşlar? Biz İYİ Parti olarak birkaç tane sandıktaki maddi hataya itiraz ettik. Bizim hakkımız olan ama başka partiye yazılan bazı oyları tespit etti ıslak imzada arkadaşlarımız çetelelerle beraber ve diğer partilerin ıslak imzalarıyla karşılaştırarak haklı olduklarımıza itiraz ettik. Ama tüm seçimin yeniden tekrarlanmasını, sayılmasını isteyen iktidar partisi. Biz bu seçimi aldık diye sokaklarda konvoy yapan da onlar. Kazandığınız bir seçimde neden oylara itiraz ederler? Isparta halkını bu konuda özellikle bunun altını çiziyorum. Yurt dışı oyların sayımının geciktirilmesi yereldeki itirazları manipüleye yönelikti ama Bu manipülasyon iktidar partisinin yetkilileri tarafından üst üste yapılan açıklamalarla güçlendirildi. Bunu kimleri etkilemek ve ne yaratmak üzere yapıldı ve bu açıklamalar yapılırken yurt dışı oyların sayımı neden durduruldu? Bunu açıklamak zorundalar. E, bu sandıklardan almamız gereken pay üçte bir oranında azaltılarak açıklandı. Bu iki günlük dondurulan süreçte. Bunların tamamının itirazları yapılacak. Elbette ki Isparta halkının, milli iradenin hepsini bu gasp edilen, gasp edilmeye kalkışılan diyeyim, e, oyları gasp etmelere izin vermeyecek.
Yurt dışı sürecinin tamamlanmadığını ve birleştirme tutanaklarının taraflarına ulaşmadığını belirten İYİ Parti Yüksek Seçim Kurulu temsilcisi Mustafa Tolga Öztürk, sahada kazandığımız seçimi masada kaybetmeyeceğiz dedi.
on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen e, Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekili genel seçimi sonrasında Isparta'mızda bazı usulsüzlükleri biz tespit ettik. Bunu öncelikle kamuoyuna bilindiği üzere Isparta'mızda bin seksen beş sandıkta e, oylar kullanıldı ve yurt dışı oyların e, iki gün sonra Isparta'ya aktarılması sonucunda bugün elimize geçen sonuçlara göre doğru olup olmadığını tespit edemediğimiz ve hukuki sürecin tamamının devam ettiği süreç içerisinde e, hala önde olmamıza rağmen yurt dışı sürecinin hala tamamlanmadığı ve bize henüz e, birleştirme tutanaklarının elimize ulaşmadığı halde Isparta e, genelinde bir yansıma sonucunda AK Parti'ye bir vekil daha kazandırıldığı yönünde iddiaların mevcut olduğunu gözlemliyoruz. Hepimiz farkındayız ki sürecin hala devam ettiği, kesinleşmiş herhangi bir şeyin olmadığı da hepinizin malumudur. Ayrıca bizim yapmış olduğumuz bin seksen beş sandıkta e, tamamında birçok oyun e, geçersiz olduğuna ilişkin ne şekilde geçersiz olduğunun belirli olmadığı tutanakları tespit ettik. E, bunlardan birçoğu şu şekilde gerçekleşmiş, e, çoklu tercih şeklinde, e, basım ve çift mühür şeklinde e, geçersizlik nedenlerinin bulunduğu, bunların hiçbir ittifaka yansımadığını biz e, Isparta İl Başkanlığımız ve tüm ilçelerimizle birlikte tespit ettik. Herhangi bir sürecin şu ana kadar e, bitmiş olduğu söz konusu değil. İtirazlarımız devam etmekte. Hem Isparta İl Seçim Kurulu Başkanlığı'na hem de Yüksek Seçim Kurulu'na biz e, tüm itirazlarımızı yapacağız ve sonucun e, kazanmış olduğumuz seçimi, sahada kazandığımız seçimi masada kaybetmeyeceğiz.
Yurt dışı oylarının sayımında şaibe olduğunu söyleyen İl Başkanı Büyükçam, sandıklarımızı korumakla ve itirazlarımızı yapmakla meşguldük. Ama AK Parti bir algı oluşturmaya çalıştı dedi.
Hepinizin malumu olduğu üzere on dört Mayıs'ta geçirdiğimiz seçimlerin hala kesinleşmeyen sonuçlarıyla iki gündür Isparta'mızda algı yönetme tarzıyla seçimin İYİ Parti tarafından milletvekilinin kaybedildiği, AK Parti'ye geçtiği söylenmekte. Hala bir kesinlik kazanmış değildir durum. Biz bu süreç içerisinde sandıklarımızın muhafazası ve itirazlarımızı gerekli mercilerle paylaştık.
Fakat görünen odur ki yurt dışı oylarında iki gün önce yüzde doksan yedisine yakını sayılan fakat iki gündür ne hikmetse yüzde üçünün bitirilemediği ve daha dün akşam saatlerinde sonuçlandığı bir seçim atmosferi içerisinde ve AK Parti Y S K temsilcisinin de üç gün öncesinde yurt dışı oylarıyla seçimi kazandık, Isparta'da iki vekilimiz var demesi gibi şaibelere mahal verecek ve gerçekten bizleri düşündüren bir manipülasyon olduğunu düşündüğümüz bir yurt dışı e, sandık sonuçları Isparta'mıza geldi. Biz yine tüm süreci hem itirazlarımızla e, Isparta merkez ve ilçelerimiz için söylüyorum, hem de genel merkezimiz de yurt dışı oylarını itirazlarıyla devam ettirmekte. Tabii bu süreç içerisinde e, sessizliğimizi ve sükutumuzu koruduk. Bunun bir sebebi var. E, biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten sandıkları korumakla meşguldük ve itirazlarımızı yapmakla meşguldük. Ve kesin olmadan e, ki bugünkü gibi hala kesin olmadan e, açıklama yapmayı da doğru bulmuyorduk. Fakat dediğim gibi kesin olmadan diğer e, siyasi parti, e, bilhassa AK Parti e, yorumlarda ve değerlendirmelerde bulununca bu açıklamayı yapma mecburiyetinde hissettik kendimizi. Biz bu süreç içerisinde bir şeye daha dikkatimizi çekti. Bazı ilçelerimizde itirazımızı yapmamıza rağmen dün bazı hakimler izinliydi. E, ve itiraz süreçlerimiz de uzadı. E, bunu da anlamlandıramıyoruz. Ama görünen o ki e, bizim kazandığımız bir seçimi değişik usul ve yöntemlerle elimizden almaya çalışıyorlar. Biz bu seçimi kimseye bırakmayız. Tüm çabalarımızı ve tüm hukuki mücadelemizi de devam ettireceğiz.